Herkese merhabalar. Beyaz Futbol YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili takipçilerimiz, sevgili dostlarımız. Beyaz Futbol YouTube kanalımıza göstermiş olduğunuz ilgi ve alakaya sonsuz teşekkürler. Gerçekten yaptığımız yayınlar sonrasında like'larınız, beğenileriniz daha doğrusu ve alttaki yorumlarınız ve çok çok önemli olan da bizi başkalarına tavsiyeleriniz çok çok bizi mutlu ediyor. Çok çok teşekkür ediyorum. Mislisiyle teşekkür ediyorum sizlere. Şimdi bu hafta maçlar var. Karagümrük-Galatasaray Cuma günü oynanacak. Sonrasında Beşiktaş-Ümraniyespor ve İstanbulspor-Fenerbahçe. Trabzonspor haftayı bay geçiyor. Zaten bir Kızıl Yıldız deplasmanı vardı biliyorsunuz. Şimdi sevgili takipçilerimiz, sevgili dostlarımız Ahmet Çakar'la konuşacağız. Ahmet Hocam'la konuşacağız. Bakalım Ahmet Hoca neler diyecek? Ahmet Hoca ile bir kupon yapalım. Hem ben hem Ahmet Hoca. Her hafta olduğu gibi bir klasik, bir El Clasico yapalım. Hocam nasılsın, iyi misin?
Ertem'cim sağ ol. Sen nasılsın canım kardeşim?
Ben de iyiyim canım hocam. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol hocam. Şimdi şunu söyleyeceğim. Bu hafta maçlar oynanacak. Trabzonspor haftayı bay geçiyor. Gördüğün kadarıyla, baktığın kadarıyla mesela bu hafta neler olur diyeceğim ama öncesinde genel bir değerlendirme alayım hocam. Cuma günü Galatasaray karşılaşması var. Karagümrük maçı var. Bir bakmışsınız bir anda son dakika diye girmişiz. Normalde hani son dakika girmeyiz ama böyle bir şey bekliyor musun? Yoksa Galatasaray çok rahat alır mı? Yoksa işte Karagümrük hani çatır çatır oynayıp gider mi? MHK ne olur? Bahattin Hoca karşılaşmayı yönetecek. Ben topu sana bırakayım hocam.
Şimdi Karagümrük-Galatasaray maçı bana göre haftanın en zor maçlarından biri. 3 veya 4 büyüklerden her ne kadar Trabzonspor bu hafta bay geçiyorsa da diğer 3 büyük arasına baktığımız vakit en zor durumda olan, zaten statü olarak, iç karışıklık olarak, oynanan oyun olarak, hakem problemi olarak Galatasaray idi. Üstelik Karagümrük gibi nispeten dişli bir rakibi o karşı oynayacakları için bana göre haftanın 3 büyükler arasındaki en zor maç Karagümrük-Galatasaray maçı. Karagümrük-Galatasaray maçını Galatasaray kaybederse cumartesi sabahından itibaren Okan Buruk'u Galatasaray'ın başında muhtemelen göremeyiz. Okan Buruk olur Valerien Ismael. Valerien Ismael nasıl gittiyse Hatay maçı sonrası Karagümrük Galatasaray'ı yenerse %90 ihtimalle Okan Buruk da gider diye düşünüyorum. Temenni ediyor muyum? Asla temenni etmiyorum. Ama şahsi görüşüm Karagümrük'ün Galatasaray'ı yenilmeyeceği şeklinde Ertem'ciğim.
Karagümrük Galatasaray'a yenilmeyecek.
Evet, muhtemelen o maç beraber bitecek. Benim öngörüm, yani ben Misli.com'da bir kupon yaptığım vakit her zaman için diğer iddiadaki oranlardan %10, %15 fazla olmak kaydı şartıyla Karagümrük Galatasaray'a beraberlik öngörüyorum.
Karagümrük-Galatasaray karşılaşmasına beraberlik veriyor Ahmet Hoca. Yani aslında beraberlik çok da hani ne bileyim sürpriz olabilir mi diye şimdi alta yorumlar gelecek. Aşağıya sürekli olarak yorumlar yapılıyor. Evet hocam şimdi Beraberlik diyorsunuz. Fatih Karagümrük-Galatasaray karşılaşması. Karagümrük kazanır 3.31 yerine normal sitelerde 3.31, Misli'de 3.64. Berabere biter 3.32 yerine 3.65. Galatasaray kazanır 1.70 yerine 1.87. 3.32 yerine 3, pardon bir daha söylüyorum. Karagümrük kazanır 3.31 yerine 3.64. Berabere biter 3.32 yerine 3.65. Galatasaray kazanır 1.70 yerine 1.87. Yani diğer sitelerde farklı, misli de fazlasıyla misli. Yani mislisiyle fazla. İkisi de olur. Yani beraberlik diyorsunuz. Bu karşılaşmada benim yorumum da Galatasaray kazanır diyorum hocam ben. Galatasaray bu defa kazanır.
Ya olabilir, böyle bir problem yok. Olabilir. Bunlar hepsi olabilir. Lakin benim öngörüm maçın berabere biteceği şeklinde.
1.70 yerine 1.87 veriyor Galatasaray'a. 1.70 yerine 1.87. Ahmet Hoca beraberlik dedi 3.65. Ben Galatasaray kazanır dedim 1.87. Pazar gününe geçiyoruz. Beşiktaş-Ümraniyespor karşılaşması. Hocam Beşiktaş kazanır 1.21 yerine 1.33. Berabere biter 4.57 yerine 5.02. Ümraniyespor kazanır 6.94 yerine 7.63. Yani 1.33, 5.02, 7.63. Ama ondan önce şunu söyleyeceğim.
Benim şahsi görüşüm, Şenol Güneş'le ilk maçına çıkacak uzun yıllar sonra Beşiktaş'ta. Beşiktaş bana göre kötü bir takım değil. Kötü sonuçlar almasına rağmen kötü takım değil. İmraniye göründüğü kadar kötü takım değil ama bir türlü iyi sonuçlar alamıyor. Ben maçı Banko Beşiktaş'ın kazanacağını öngörüyorum.
Beşiktaş'ın kazanacağını. Ahmet Hoca Beşiktaş kazanacak diyor. Şenol Hoca muhtemelen takımın başında olacak hocam.
Muhtemelen değil, kesin takımın başında olacak. Efendim maç Vodafone'da, yani Beşiktaş'ın sahasında en az 40 bin kişi olur ve Beşiktaş hatta bence handikaplı da kazanabilir ama kazanacağını banko görüyorum.
Peki Beşiktaş kazanır diyor hocam. Ben de Beşiktaş kazanır diyorum. Bu arada Beşiktaş kazanır 1.21 yerine 1.33'tü. Pazar gününe geçmeden önce şunu söyleyeceğim. Yeni üye olan herkese 20 TL hediye veriliyor. Onu söyleyelim sizlere. Yeni üye olan Misli.com'a yeni üyelik 20 TL. Bir bakmışsınız hesabınıza. Allah Allah, benim 20 liram yoktu. Ben oynamamıştım. Nereden çıktı diyeceksiniz. Çıktı işte. Susun. Devam edin. Karıştırmayın. Devam edin. Şimdi gelelim İstanbulspor-Fenerbahçe karşılaşmasına. Esenyurt'ta oynanacak mücadele.
İstanbulspor kazanır 5.20.
Bana göre haftanın bankosu. Bana göre haftanın bankosu. Maç nerede oynansa oynansın. İstanbulspor mütevazi, şirin bir takım ama adı üzerinde mütevazi. Kadro kalitesinin sınırları belli. Fenerbahçe'nin İstanbulspor'u banko yeneceğini düşünüyorum. Hatta handikaplı yöneleceğini düşünüyorum. Bana göre haftanın en banko görünen maçı Fenerbahçe'nin galibiyetidir.
Fenerbahçe'nin galibiyeti, İstanbulspor kazanır 5.29 yerine başka sitelerde yasal, bu arada yasa dışı bahise hayır. Kesinlikle her zaman söylüyoruz. Türkiye'deki yasal başka sitelerde 5.29, hayır efendim ben daha çok fazla kazanmak istiyorum diyorsanız işte buyurun 5.81, buyurun misliye. Berabere biter 4.02 yerine 4.42. Farka bakar mısınız ya? Fenerbahçe kazanır 1.33 yerine 1.46. Hocam muazzam bir fark.
Bana göre çok çok 1.46 önemli bir oran. Neredeyse yarı yarıya. Yani 10 lira koyarsan 5 lira kazanıyorsun, 15 lira oluyor kabaca. Bana göre bu yükseklik, mislideki yükseklik çok cezbedici. Ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum.
Bu sadece Misli'de böyle hocam. Sadece Misli'de böyle. Hocam çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Çok teşekkürler.
Bay bay. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Tüm iddia severlere başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler. Evet. Ahmet hocama çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsun. Şimdi baktığınız zaman gerçekten ortaya çok değişik bir rakam çıkıyor. Yani Ahmet Hoca'nın kuponuna baktığınızda bir kez daha tekrar ediyorum. Mesela 50 TL yatırdınız. 257.81 TL kazanacaksınız. Başka sitelerden. Misli'den oynadınız. 315.15 TL. Benim kupon 50 TL yatırdınız Misli'ye. 134.41 TL kazanacaksınız başka sitelerden. Ne gerek var? 164.35 TL kazanacaksınız Misli'de oynarken. Bir de Misli ne yapıyor? Siz yeni üye oldunuz değil mi? Arkadaşınıza bir iyilik yapacaksınız. Gel kardeşim bugün sana benim bir iyiliğim dokunsun. Nedir? Gel abicim sana bir sürprizim var. Gir Misli'ye. Uygulamasını indirdin mi? İndirdin. Üye oldun mu? Oldum. Bak hop havadan ne geldi? 20 TL. Oğlum nasıl yaptın ya? Nasıl başardın? Başardı işte. Misli. Misli sayesinde. Beyaz Futbol YouTube kanalımıza abone olunuz. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Bizlerden ayrılmayınız. Bol bol like. Şu kırık parmakla bile, kırık elle bile like yapıyorum. Sizleri çok seviyoruz. Çok teşekkürler. Yorumlarınızı bekliyoruz. Peki size göre maçlar nasıl sonuçlanır? Lütfen bol bol yorum atar mısınız? Sizlerden rica ediyorum. Aşağıya bol bol yorum. Ne istiyorsanız yazabilirsiniz. Hoşçakalın.